Evet, merhaba arkadaşlar, Oyunlar Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bugün Pennywise Granny Chapter two oyununda Pennywise ve Branny modu oynayacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlamak istiyorum. Pratici'den oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet, oyun açılıyor arkadaşlar. Evet, bu arada abone sayımız da gittikçe artıyor. Umarım devamı gelir. Evet, birinci gün arkadaşlar. Evet, oyun başladı arkadaşlar. Evet, oyuna hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir alt kata doğru inelim. Evet, alt katta bir şey yok. Üste doğru çıkalım. Şuraya bir bakalım. Evet, Security Key var arkadaşlar. Security Key'i alalım. Evet, şöyle bir üst kata doğru da çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da silah parçası. Onu bulduk. Şu, şu çekmeceleri de bir açalım. Crowbar'ı bir de bulduk arkadaşlar. Burada bu arada helikopter ve e, çocuk yok arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Daha oyun yeni geldiği için yok galiba. Bu at key'i de bulduk. Hunt wheel. Onu bulduk bir de. Atalım Hunt wheel'i. Evet. Onu attık. Şimdi şurada da birkaç çekmece var. Onlara da bakalım arkadaşlar. Evet, bir şey çıkmadı. Şuraya da bir bakalım. Burada da bir şey yok. Şurayı bir indirelim arkadaşlar. Düşürtelim. Ne var? Bakalım. Evet. Door handle var arkadaşlar.
Dur handle'ı alalım arkadaşlar. Aşağıya doğru atalım. Şurada da crowbar vardı. Crowbar'ı alalım. Şurayı bir açalım. Gasolina var. İşimize yaramaz. Evet, şuralara da bakalım arkadaşlar. Evet, weapon key'i bulduk ama gerek yok. Evet. Evet, gördüğünüz gibi çocuk yeri yok. Orayı daha yapmamışlar. Kapının tahta kısımlarını kıralım. Şöyle bir de altta bir yer var. Orayı da kıralım. Evet. Cutting Pliers'ı bulduk arkadaşlar. Cutting Pliers'ı alalım. Evet. Şimdi gidelim. Şurayı bir devirelim. Keselim kabloyu. Evet. Merdivenden çıkıyoruz. Evet. Şunu bir bırakıp silahın parçasını alalım arkadaşlar. Evet. Alalım. Ve merdivenle yukarı çıkalım. Evet, kapı açılıyor arkadaşlar. Cutting Pliers alıp girelim. Evet. Safeke'yi bulduk arkadaşlar. Onu da alalım. Alta doğru bir inelim arkadaşlar. Evet. Padlock key'i bulduk arkadaşlar. Padlock key'i atalım. Evet. Door handle'ı da alalım.
Evet, şimdi son olarak Hand Wheel vardı. Onu da alalım arkadaşlar. Ve bundan sonra galiba kaçacağız, kaçacağız arkadaşlar kapıdan. Evet, şimdi alta doğru bir inip Hand Wheel'i yerine koyalım ve çevirelim. Evet. Yerine koyduk ve çevirdik. Evet. Galiba kaçıyoruz arkadaşlar. Ve kaçtık arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi kaçtık. Pennywise, Granny ve Branny Grandpa oyununda kaçtık. Granny Chapter two oyununun modlarının devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. The end. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz ve iyi günler diliyoruz.